Efe.
Aynen.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi hareket.
Çok iyi hareket.
İnanılmaz bir move'u var çocuğun burada. Ya peki bu abinin try hard'ı ne amına koyayım?
Kan karşısındaki karşısındaki yıldızlar yıldızlar dans şampiyonu amına koyayım.
<laughs> Kanka. Karşı, karşısında küçücük çocuk var böyle saçma sapan try hard hareketler yapıyor amına koyayım. Manyak mıdır nedir? Ve her şeyden önce bu abi niye bu küçücük çocukla dans V S'si kabul ediyor?
Kanka yıldızlar dans şampiyonu Bağcılar.
Kanka.
Kanka otuz tane çocuk var, yapma gözünü yani.
Kanka. Çocuklara bir baksana. Şarkı o kadar iyi ki. Şimdi neden uzaktasın?
Şimdi
Hayal kurup hep inandırdın. Yalanın batsın yalan. Yalanın batsın yalancısın. Alakasız.
Sen bana benden yakındın, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın, yalanın batsın yalancısın.
Ka açtık. Yani artık açtık madem dinleyelim, boşa gitmesin.
ama
Hande abla tanıdık bu arada.
Kapına köleyim desen inanır mıyım yalvarırken?
Tamam abi devam ki. Bu ne yaptı şimdi? Bu.
görmedim ki.
Değmezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Derin analiz girmemiz lazım videoya.
Tamam gel.
Öncelikle çocuklar gergin.
Hı hı.
Kendine aşırı derecede bir özgüven var.
Bu maviliyle şuradaki e, solundaki mavili yakın kanka belli ki.
Bunlar mı?
Evet.
Ben bu çocuğun hiç umursadığını düşünmüyorum.
Yok çok gergin ama.
Asıl kankası bu. Bu çocuğun.
Peki abi bakacağız şimdi.
Bakışlardan ve dikkatten belli.
Peki.
Semtin, sence burada neden böyle bir toplanma var? Neden hoparlörler ve başında birisi bekliyor?
Kanka e, ben her zaman Bağcılar'da böyle bir ortam olduğunu biliyorum. Bunlar e, şu Bağcılar arkadakiler e, büyük ihtimal yeni satılmış bir Doğan'ın arka tarafından çıkartılmış bas sistemleri.
Çıkma diyorsun.
Çıkma.
Evet.
Neden? Şimdi adam satmış zaten. yirmi beş yüz okutmuş sahibinden de.
Evet.
Ama dememiş ki bas sistemini de vereceğim. El sıkışılmış.
Peki sence burada bir dans etkinliği mi söz konusu yoksa herhangi bir sünnet, düğün, nişan,
Hayır kanka bildiğin normal bir gün bu.
normal bir gün?
Yani sünnet nişan olsa biraz daha kıyafetler janti olurdu diyorum.
Peki çocuğun şöyle bir ihtimal söz konusu mu sence? Karşıdaki kişi çocuğa bu tarz battle dancing'i öğretmiş olan kişi olabilir mi?
Olamaz.
Hocası.
Ee, Bağcılar'da kuraldır. Ee, hiçbir şekilde ustaya diss atılmaz.
Ama boynuzun kulağa geçtiğini anlayacakları bir nokta olması gerekmiyor mu?
Yani bunu e, daha fazla, daha farklı kişilerin karşısında başarılı olarak nitelendirecekler. Bağcılar'da böyle bir şey olmuyor.
Peki bir şey soracağım. Gerçekten önemli. Benim için gerçekten bunu bilmek önemli.
Hı hı.
Sence bu battle'daki en sert hareket hangisi? İzledikten sonra yorum yapmanı rica edeceğim.
Tamam.
Ve kimin kazandığını düşünüyorsun?
Tamam. Kanka bu, şu, ilk öğretilen şeylerden biri şu zor. Şu zor.
Bu arada izleyici sayısı giderek artıyor. Çocuğun gül yapraklarına dikkat etmiş miydin?
Arkadan geliyor. Onu e, seven ve destekle.
Hayır. Bu abi atıyor.
Hayır.
Bu abi atıyor.
Arkada, arkadan geldiğine iddiaya girerim.
Ele dikkat, şuradan çıkacak olan.
Arkadan geliyor.
Elini tekrardan cebine sokuyor attıktan sonra.
Neyine? Çete bakma.
Arkadaşlar.
Çete bakma. Ne, neyine?
Kan yap. Zaten ikimiz ters şeyi söylüyoruz. Chat'e baksam ne olur?
Tamam neyine?
Tamam neyine sen söyle.
Neyine istersen. Neyine istersen.
Sen söyle.
Kafana göre seç.
Tamam sen söyle.
Seç ya.
Sen söyle.
Seç kanka. Ne istiyorsan.
Hayatına.
Hayatına kabul. Gel geri. Gel şimdi şuradan gelen beyazlı kızı izle. Bak geliyor bak.
Beyazlı kızı zaten izledik.
Bak elinde elini görüyor.
En ufak alakası yok.
Elini görüyor musun? Bak elinde ne var bak. Kanka dur dur. Bak, bak oradan bir şey alacak. Bak. Aldı. Bak gördün mü? Elinde getiriyor. Atıyor. Sık kafana.
Hayatımı aldın.
<laughs> Sık kafana.
Hayatım gitti arkadaşlar.
Oh be sonunda göt olmadı. Tamam bu şey demek. Ne demek?
Yani onu bekliyorum ben de.
Bir daha geri gel, tam bir hayal et.
Şu çok iyi bu arada.
Dur. Bu Hakan yirmi üç santim hareketi kanka. <laughs> Bak ya öyle ama. Efe. Biliyor musun Hakan yirmi üç santim? Ha tamam.
Biliyorum kanka.
İşte o hareketi ama şu şey demek herhalde. Ya ben anlayamadım. Bu, bu çıkmıyor benden.
Anladım anladım Emre, tamam.
Bu çıkmıyor kanka benden.
Tamam Emre, tamam.
Bu siktim osurtturdum. Osurtturdum demek bu.
Ne demek kanka pardon?
Şu osurtturdum siktim seni demek.
Osurtturdum.
Siktim osurtturdum seni demek.
Kanka biraz yanlış bir üslupta olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Kanka çok doğru üsluplu bir şey mi izliyoruz?
Kanka çok çirkin değil mi ama yani söylediğin şey?
Kanka sabah az önce küfür remixini izledik amına koyayım.
Hayır, ben genel olarak o fiilden nefret ediyorum.
Hangi fiilden?
O fiilden. Her şeyi daha çirkin gösteriyor kanka.
Kanka.
Kabul et.
Siktim mi?
Hayır kanka, bir önceki. <laughs> Evet.
Osurtturdum.
Ha, olan şeyi daha çirkin gösteriyor. Bunu daha önce yayında Yağız'la da konuşmuştuk bu arada.
Kanka osurtturma <laughs> kelimesi neden bu kadar takılıyorsun ki? Ne var ki bu kelimede?
Kanka rahatsız edici değil mi sence? Hakikaten soruyorum.
Hayır. Hayır kanka.
Gerçekten mi?
Yani şey mi şimdi? Osurtturdum rahatsız edici, siktim rahatsız edici değil mi?
Hayır, kesinlikle öyle.
Kanka bir de böyle falan yapma. Nasıl, ne alakası var? Siktim daha rahatsız edici bir küfür.
Ya kanka kime göre ya?
Kanka geldim sana. Siktim seni diyorum.
Kanka deme artık, tamam yeter. Bu kadar vurgulu söyleme her şeyi.
Aa, tamam geldim sana. Geldim sana. Siktim seni diyorum.
Kanka demesene amına koyayım.
Vurgulu söylemiyorum kanka ama.
Kanka onu da söyleme. Çok fazla söyleme bir şeyi.
Niye kanka?
Kanka insanlara çok...
Editini izledik lan az önce, küfür editini izledik. Niye bu kadar küfüre karşıymışsın gibi davranıyorsun?
Kanka tamam da çok aynı şeyi üst üste söyleyince rahatsız edici oluyor. Gerçekten.
Tamam geldim sana götten girdim diyorum.
Kanka Allah aşkına.
Ha sen küfür edilmesine karşı, aynı küfürü değil.
Hayır, küfür edilmesine karşı değilim. Yerinde küfür edilmesini istiyorum sadece.
Kanka açıklama yapıyorum küfür ederek, ne var bunda ya?
Tamam devam et.
Kanka bu siktim osurtturdum seni demek.
Kanka.
Kanka bu seni bitirdim artık gaz kaçırıyorsun demek.
<laughs> Tamam okey.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Kafa bir kere oynar başla abi. Görüyorsun. Baş kafaya dikkat et. Böyle bir vücut kafa bağımsızlığı.
Farkındaysan ilk başta direniyor dönmeye.
Hareketi açıklıyorum.
Dönmeye direniyor.
Hareketi açıklıyorum. Şu sen oluyorum hareketi. Şu, tamam mı?
Ne ne oluyor?
Sen olacağım şimdi. Ben sana sana dönüşüyorum diyor.
Peki, peki.
Sonra kendine dönüşüyor. Sonra kolunu şöyle şöyle yaparak artık ben senin üreme organınım diyor. Tamam mı? Sonra üreme organını gösteriyor. Sonra yanındaki çocuğun en yakın arkadaşının kafasına geçirerek üreme organını, arkadaşının kafası sana girsin demek istiyor.
Anladım. Şimdi oturdu. Şimdi oturdu.
Evet. Şimdi bu da bu da bu da şey, full counter diye bir skill var kanka.
Geliyor. Geliyor. O çok özel hareket geliyor. Kaçırıyorsun kanka. Hava kılıcı bastı. Kanka bu hareketi en çok harmanlayan şey sana söyleyeyim mi? Aynı andaki kendi şaşkın yüz ifadesi. Dikkat et. Dikkat et. Sanki hayatında ilk defa nah görmüş gibi.
Ya kanka bu kızcağızın burada ne işi var ya?
Kanka şu çocuğun şu hareketi <laughs> yaptığındaki yüzüne bak. Kendine o kadar inanıyor ki.
Peki. Siktim diyor. Pardon. Bitirdim seni diyor.
Mesela bu dayı ne yaptı? Bu dayının da tadını kaçırdı.
Değmezsin dedi orada.
Hayır, diğer çocuk seni bitirdi dedi.
Hayır, değmezsin bile dedi.
<laughs> Gayet gelirkenki hareketleri çok iyi bu arada. O umursamaz tavırlar.
Mustafa'nın canlı yayın bildirimini okuyorum. elli üç Rize tıkla katıl bize.
Ok yazar mısın?
Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatımda mutluluk dilerim.
Kanka abartı bu. <laughs> Bu abartı.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Abisi geldi aldı çocuğu.
Kanka Bağcılar şaşkın dans inanılmaz.
Kanka kim kimle kapışıyor? Orklar humanlarla mı amına? <laughs> Ne bu?
Kanka, kanka. Bir video vardı, hatırlıyor musun? Dans ederken kavga eden çocuklar yazsana.
Kanka o çok iyi. O çok iyi. Ya bu nasıl gerçekleşebilir ya? Kanka bir de şu çok iyi. Hangisiydi? Bu. Ya.
Kanka al kopyala, benim şeyden aç.
Neyden?
Opera'dan aç.
Sen ne karışıyorsun lan? He? La bir dur ya! Sen ne karışıyorsun? Ya ne karışıyorsun lan? La bak beni dinden imamdan çıkartmayın bu okulda ha. Bak son senem.
Bak bak şu mavile. Mavile aklını kaybediyor kanka. Mavile aklını kaybediyor, bak bak.
La bak beni dinden imamdan çıkartmayın bu okulda ha.
Bak bak.
Bak son senem. Ananı sikeyim.
Abi kafayı yiyor.
Ne oluyor lan? Bu arada çocuk o kadar güzel fake atıyor ki esniyor gibi.
Sen de karışıyorsun. Ya ne karışıyorsun lan? La bak beni siz dinden imamdan çıkartmayın bu okulda ha. Bak son senem. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Esra.